Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Kore dizilerinden uyarlandığını duyunca şaşırıp kalacağınız 17 yerli yapımı derledim. Hadi başlayalım.
1. Flames of Desire Hayat Şarkısı. Burcu Biricik, Birkan Sokullu, Ecem Özkaya, Tayanç Ayaydın ve Ahmet Mümtaz Taylan'ı bir araya getiren dizi 2 sezon boyunca 57 bölüm olarak ekrana geldi. 2. She Was Pretty Seviyor Sevmiyor. Zeynep Çamcı, Gökhan Alkan ve Yiğit Kirazcı'nın başrollerini paylaştığı dizi önceki sezonlarda yaz dizilerinin en çok tutulanlarından biri oldu ve 28 bölüm ekrana gelen dizi final yaparak ekrana veda etti. 3. I Am Sorry, I Love You Bir Aşk Hikayesi. Yerli versiyonunda Seçkin Özdemir, Damla Sönmez ve Elçin Sangu gibi isimlerin yer aldığı dizi yayınlandığı dönem özellikle gençlerin beğenisini çekmeyi başarmıştı. Dizi 36. bölümüyle final yaptı. 4. Doctor Kalp Atışı. Öykü Karayel, Gökhan Alka ve Ali Burak Ceylan ile ekrana gelecek olan dizi bakalım Kore'de yakaladığı başarıyı ülkemizde yakalayabilecek mi derken hep birlikte izleyip görmüştük ki çok başarılı olmuştu. 5. High Society Yüksek Sosyete. Engin Öztürk, Hazar Ergüçlü, Meril Aral ve Zuhal Olcay gibi güçlü oyuncu kadrosu ile dikkat çeken dizi 28 bölüm yayınlandı. 6. Pride of Country Beyaz Yalan. Deniz Baysal ve Kutsi'yi buluşturan uyarlama dizinin ömrü reytinglerde bir türlü istediği çıkışı yakalayamadığı için 6. bölümü ile son buldu. 7. My Husband Getty Family Kocamın Ailesi. Gökhan Alkan ve Yeliz Kuvancı'nın başrol oynadığı dizi Fox TV'de 2 sezon boyunca toplam 57 bölüm yayınlandı. 8. Full House İlişki Durumu Karışık. Show TV'de Berk Oktay, Selen Şirince, Eda Ece ve Pamir Pekin ile ekrana gelen dizi 40. bölümü ile ekrana veda etti. Daha sonralarda İlişki Durumu Evli devamı niteliğinde başlatıldı ancak İlişki Durumu Karışık kadar başarılı olamadı ve final yaptı.
9. Can Love Become Money Kiralık Aşk. Orijinali sadece 20 bölüm süren dizinin yerli versiyonu o kadar ilgi gördü ki 2 sezon boyunca 64 bölüm yayınlandı. Dizide Elçin Sangu ve Barış Arduç kariyerinde adeta zirveye yerleşti. 10. You Smiley. Erdal Özyağcılar, Aslı Bekiroğlu, Yılmaz Kunt ve Pamir Pekin'in yer aldığı Show TV'de ekrana gelen dizi 24 bölüm yayınlandı. 11. Boys Over Flowers Güneşi Beklerken. Başrollerinde Emre Kınay, Kerem Bürsin, Hande Doğandemir ve Yağmur Tanrısever'in yer aldığı dizi yaz dizisi olarak yayınlandığı dönem oldukça ses getirdi. Genç oyuncular dizi sayesinde kariyerinde büyük bir sıçrayış yaşadı. 2 sezon yayınlanan dizi 54 bölüm ile final yaptı. 12. May Queen Mayıs Kraliçesi. Yağmur Tanrısever'in Samet Sırmalı ve Ahmet Olgun Sünar'ın rol aldığı dizi Show TV'de sadece 11 bölüm ekrana geldi. Reytinglerde beklendiği ilgiyi göremeyince yayından kaldırıldı. 13. Bad Girl Ah Soo Jang Tatlı İntikam. Kanal D'de yayınlanan ve Leyla Leyit Tuğutlu, Furkan Andınç ve İlker Kızmaz gibi isimlerin yer aldığı dizi 30 bölüm ekrana geldi. 14. What Happens to My Family Baba Candır. Settar Tanrıgören'in baba rolünde yer aldığı dizide Uras Kaygıroğlu, Berna Koraltürk ve Melis Tüzüngünç kamera karşısına geçti. Dizi 2 sezon ekrana kalarak 64. bölümü ile ekran macerasını tamamladı. 15. Gentleman's Dignity Kiraz Mevsimi. Yayınlandığı dönem herkesi ekran başına kilitleyen dizinin kadrosunda Serkan Çayoğlu, Özge Gürel ve Doğan Küleçker yer aldı. 2 sezon devam eden dizi 59. bölümü ile ekran macerasını tamamladı. 16. Nice Guy Günahkar. Seçkin Özdemir, Hazal Filiz Küçükköse ve Gülcan Aslan'ın rol aldığı dizi beklendiği gibi ilgi görmeden 7. bölümü ile erken final yaparak ekrana veda etti.
17. Temptation of an Angel, Beni Affet. Başrollerinde Gaye Turgut, Deniz Evin, Özgün Çoban ve Şeyma Korkmaz gibi genç isimlerin yer aldığı dizi 2011 yılından bugüne kadar yaklaşık 1200 bölümü geride bıraktı. Senaryo olarak birçok sezonda zorlanmış olsa da dizi 7. sezonu geride bıraktı ve başarılı bir dizi oldu.
Evet arkadaşlar, videom burada sona erdi. İngilizce kelimelerde zorluk çektiğimi biliyorum. Siz de zaten izlerken görmüşsünüzdür. Hatalar affola. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Evde kalın.